Aslında ölümle birlikte doğarız. Yaşam tiyatrosunda. Güleriz kimi zaman, kimi zaman güldürürüz. Bir tek rol vardır, asla değişmeyen, hepimizin payında. Doğarken ağlar, ölürken ağlatırız. Anlamlar yükleriz ömür senaryosuna. Kahramanlar seçeriz. Aşk, sevgi, başarı, mutluluk adına. Ya oyuna geç kalırlar ya da erken giderler seçtiklerimiz. Ya rol uygun değildir ya da yanlış düşer replikler. Sahte aşk tanrıları çıkar kimi zaman sahneye. Büyülerler ve can alırlar ve çoğalırlar. Kimi zamansa gerçek sevgiler vardır başrolde. Sonu ölüm fermanına yazılır. Acı ayrılığa eş, cana düşer. Kimi zamansa palyaçoya taht ve halk verilir. Hadi kral ol denilir. Taç pisliğe bulanır, güç sineğin kanadında. Alkışlar şarlatanlığa ödül. Sahne sirke döner. Sırtında ümit, yüreğinde aşk taşıyan köleler durur sahnenin bir köşesinde. Efendilerin buyruğundadır nefes almak. Kimi boğulur çaresizliğinden, kimi kırar zincirleri aşka koşar. Mutluluk güvercinin ağzında kısmet. Kiminin ummadığı anda başına düşer. Bazense bir şahin çıkar bir yerlerden, güvercinle birlikte mutluluk da gider.
Taht mı, altın baht mı diye beklerken, kiminin başına mutluluk tacı, zaman hep sevgiye döner. Kimini ise yoksulluk hırkasıdır nasip. Uğraşmak, didinmek nafile, payına sefalet, ağlamak düşer. Serçede şahin kostümü, kurtta kuzu ya da kuzuya kurt ol derler. Balığı karada yaşamaya, ceylanı denize mahkum ederler. Vermektir kiminin tek rolü, kiminin payına hep almak düşer. Kimi gülmeden yorgun, kimi ise ağlamaktan. Ömür böyle geçer. Hiç kimsenin aklına gelmez. Veren de, alan da, ağlayan da, gülen de gider. Roller, maskeler ağlatır. Can yakar, can alır. Mutluluk can çekişir maskelerin altında. Yaşamak oyunudur bu, oynamak emir. Yönetmen göstermez yüzünü ama vardır bilinir. En güçlüsü, en önemlisi, en güzeli, en zengini olsak da bu dünyanın. Toprak ayırt etmiyorsa güçlüyü güçsüzü, güzeli çirkini. Yılana, çıyana karın tokluğuysa önemimiz. En zenginine bile giysilik, üç metre patiska üç kuruşsa ve ayakta ölürse ağaçlar. En dokunulmazı ise ruh ve yürek. Biraz durup düşünmek gerek. Oyun biter. Sahne yangın yerine, replikler çığlığa döner ve perde iner.